Bakımdan geçen tekneler özenle boyandı. Haftalardır onarılan ağlar teknelere yüklendi. on beş Nisan'da başlayan balık avı yasağı bitiyor.
Arkamızda gördüğünüz ağ Çanavar Ağı. Hani İstavrit Ağı. Bir de bu Palamut Ağı dediğimiz orginaz ağı var. Onu da istif yapacağız Allah nasip ederse. E, denize çıkacağız bakalım nerede balık var biz orada.
Dört buçuk aylık aranın ardından tüm hazırlıklarını tamamlayan balıkçılar bir Eylül'de vira bismillah diyerek denizlere açılacak.
Türk karasularında geçen yıl iki yüz doksan bir bin dokuz yüz on ton balık avlandı. İlk sırada yüz yetmiş bir bin tonla hamsi yer aldı. Onu yirmi altı bin sekiz yüz dört tonla çaça ve yirmi iki bin yedi yüz kırk üç ton palamut izledi. Bu yıl balıkçılar geçen yıla göre daha umutlu. Denizlerdeki balık miktarının korunması için avlanan balıkların yasal boy ölçülerine uyulması önemli. Türkiye'de bu sınır hamside dokuz santimetre, barbunya ve istavrit en az on üç, lüfer yirmi, palamut yirmi beş santimetre olmalı. Ama geçen sezon hamsi alarm verince sezon içi yasak geldi.
Balık stoklarının boylarının, özellikle hamsinin boyunun çok küçük olması, e, piyasaya, pazara sunulan balıkların boylarının işte tüketilecek boyun altında olması o yasağı getirmişti.
Peki bu sezon nasıl geçecek?
Denizdeki neticeye bakıldığı zaman e, gelen haberler güzel e, bir şeylerin ve canlının olacağını, halkımızın da güzel bu sene e, ucuz balık yiyeceğini düşünüyoruz.
Biraz istavritle beraber, kıracıyla beraber vakit geçiririz. E, bir üç beş günde, on güne kalmaz, palamut da büyür. Allah nasip ederse e, onunla, onunla devam edeceğiz.
Balıkçılık zor iştir. Günler, haftalar, aylar aileden uzakta, kimi zaman sert hava koşullarında ekmek arama mücadelesiyle geçer. Bu zorlu şartlarda tek bir dilekleri var: bereketli bir sezon.